Merhaba, olağanüstü işlerin olduğu, iç siyaset, uluslararası ilişkiler, pandemide 3. dalga, ekonomik kriz gibi çok parametreli bir süreci yaşıyoruz. Ve böylesi dönemlerde panik yapmadan yatırım kararları alabilmek ya da mevcut pozisyonunu zarar etmeden koruyabilmek oldukça zor. İşte bu nedenle herkesin kafasını kurcalayan bundan sonra piyasalarda ve ekonomide ne olacak sorusuna birlikte cevap bulmaya çalışacağız. Ama öncesinde önceden söylediklerimizin ne olduğunu bir hatırlamaya çalışalım. Çünkü birçok kimse olaylar olduktan sonra yorum yapıyor ve otorite gibi ortalarda dolaşıyor. Ama bizler burada mevcut ve geçmiş verileri analiz ederek ve mevcut koşullar altında bilgiye dayalı varsayımlar ve buna bağlı ileriye dönük tahminler ortaya koymaya çalışıyoruz. Hadi gelin önceden söylediklerimiz nelermiş şöyle bir bakalım. Bunları görmek için daha önceki videolarımıza göz atabilirsiniz. Dönelim Kasım ayına. Söylemler güzel, bakalım eylemler nasıl olacak dedik. Sonunda gördük eylemleri. Merkez Bankası üzerine düşeni yaptı, İcraat sırası hükümette dedik ve icraatları da gördük. 2020 yılında yaptığımız analizlerde yüksek enflasyon ortamında düşük faiz uygularsak, yani negatif reel getiri sunarsak bunun sonunda orta uzun vadede daha yüksek faiz vermek zorunda kalırız dedik ve geldiğimiz noktada faizler %19. Ekonominin en büyük gerçeği güven tesis etmek dedik. Tesis edilen güven mekanizması maalesef ortada. Geçtiğimiz hafta yerli 2.2 milyar dolar alım yaptı. Alın size güven ama bu güven Türk lirasına değil maalesef dolara. Yine dönüyorum Kasım ayında söylediklerime. Biden'ın seçilmesi bir paradigma değişimi, bir felsefe değişimi dedik. Sadece bir başkanlık seçimi olarak ele alınmamalı dedik. Biden'ın seçilmesinden sonra dünya genelinde yönetimsel değişiklikler olması muhtemel. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde seçimler gelebilir dedik. O zaman seçimlerden bahsettiğimizde insanlar gülüp geçiyordu. Ama şu anda özellikle Türkiye'de muhalefetten iktidara, ekonomistlerden habercilere, gazetecilere kadar herkes bir erken seçim ihtimalinden söz etmeye başladı. Biz bunu Kasım ayı ve hatta öncesinde söylemeye başlamıştık. Her videomda özellikle haber akışları önemlidir dedim. Bir cümle, bir söylem, bir eylem bütün beklentileri tersine çevirebilir. Olmadı mı? Oldu. Daha geçtiğimiz hafta yaşadık. Naci Ağbal görevde kalsaydı yapılan ilave parasal sıkılaşmayla birlikte daha fazla sıcak para, yabancı para girecekti. Ama Naci Ağbal görevden alınınca var olan sıcak para da gitmeye başladı. Hani bir videomda size dolar TL'nin yıl sonu hedefini 6.50 hatta 6.20 olarak belirleyen yabancı kuruluşlar var. Bunlara inanmayın. Bunlar kendi pozisyonlarına göre raporlar yazarlar. Koşullar değiştiğinde hemen o raporları değiştirirler demiştik. Şimdi o raporlara bakın. O kuruluşların yazdıkları raporlar 9, 9.50, 10 ne ararsanız var. Nerede 6.20?
Nerede 9 ve üzeri dolar TL kuru. Riskleri öngördüğümüz için bir süredir sizlerle buluştuğum platformlarda, Instagram'da, YouTube'da riskli varlıklardan çıkma, güvenli limanlara geçme zamanı diye özellikle belirtmeye başlamıştım. Şimdi bu realize olmaya başladı. Dolar ve gram altın tarafında yukarıdan maliyetlenen arkadaşlarımız sıklıkla soruyordu. Dolar ve gram altın ne olacak, nereye gidecek ve bu zararlarımız çıkacak mı? Onlara her zaman sabırlı olun ve Mart sonunu bekleyin diye telkinlerde bulunmaya çalışmıştık. Mart sonundan itibaren işin rengi değişebilir çünkü büyük riskler var dedik. Bizi dinleyen arkadaşlar sanıyorum şu an piyasayı çok daha rahat izliyorlardır diye düşünüyorum. Böyle bir özet yaptım çünkü bazen söylediklerimizi hatırlatmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Peki şimdi gelelim asıl konumuza. Bundan sonra bizleri piyasalarda ve ekonomide neler bekliyor? Hadi başlayalım. Birincisi büyük bir güvensizlik ve belirsizlik ortamına girdik. Bu da yatırım iklimini ve beklenen büyümeyi yakından etkileyecek. Yönetim muhtemel bir erken seçim stratejisiyle birlikte faizleri indirme yoluna gidebilir. Dolayısıyla talebi yani tüketimi artırarak ekonomik büyüme hedeflenecek. Ama son dönemde yaşananlar dolayısıyla artan kurların etkisiyle enflasyon daha da ilerleyecek, yukarı gidecek ve bu faiz indirimleri konusunda hükümeti zorlayacak. Buna rağmen faiz indirimleri yapılırsa o daha da büyük bir sıkıntı. Sıcak paranın tamamen Türkiye'den kaçması, dolarizasyonun artması gibi etkiler yaratacak. Bu talep artırıcı önlemler uygulanırsa eğer bunun sonucu olarak talep enflasyonu yaratılacak. Aynı zamanda kur etkisiyle ve ithalatçı bir ülke olduğumuz için maliyet enflasyonu da ortaya çıkacak ve sonraki dönemler için daha büyük faiz artırımlarının önü açılacak. Yani geçici bir büyüme öngörülse de yüksek kur ve yüksek enflasyon ortamında demin de dediğimiz gibi daha yüksek bir faiz ortamına girilmek zorunda kalınacak. Hatırlayın, 2020 yaz aylarında enflasyonun altında bir faiz sunuluyordu. Bunun sonucu olarak bugün %19'luk bir faiz ortamına geldik. Bunu o zaman da söyledik. Bugün yapılanlarda ve yapılması planlananlarda o sonucun aynısını belki daha fazlasıyla önümüze getirecek. Bütün bu koşullara bakıldığında kurlarda yükseliş, gram altın ve gram gümüşte yukarı yönlü hareketler, borsada önemli bir düzeltme ve tarımsal emtia tarafında da yükseliş kaçınılmaz görünüyor. Gelelim altın fiyatlarını etkileyen diğer bir unsur ons tarafına. İki açıdan onsun yükselişini kaçınılmaz görüyorum. Birincisi, aşırı para basılmasının ve yaratılan likiditenin ABD'de oluşturduğu enflasyon beklentileri ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin yukarı yönlü hareketleriyle birlikte Fed'in sıkı duruşunu koruyacağını ifade etmesi, yani faizleri uzunca bir süre artırmayacağını söylemesi bir süre sonra ons tarafında yükselişlere sebep olacaktır. Çünkü ABD enflasyon istiyor. Bunun için de faizleri düşük tutarak tüketimi canlandırmak istiyor. Ne garip değil mi? Biz enflasyondan kurtulmaya çalışırken dünya enflasyon yaratmaya çalışıyor. İkincisi yüksek borçluluk. Bu borçların enflasyon yaratılmadan aynı zamanda doların ve diğer ülke paralarının ons karşısında değer kaybı oluşturulmadan eritilebilmesi mümkün değil. İşte bu nedenle Ons yukarı gitmek zorunda. Bunların dışında ons altının tarihsel hareketlerine baktığımızda hareketlerinin uzun dönemli ralliler şeklinde geliştiğini görüyoruz. Örnek verecek olursak 1971-1980 yılları arasında ons altın %2200 getiri sağlamış. Yani 22 katı. 1999-2011 yılları arasında ise %760'lık bir getiri sağlamış. Yani 7.6 katı. Bu yükselişler arasında 1980-1998 ve 2011-2015 yılları arasında ayı piyasasına girdiğini görüyoruz. Ama neticede düşen piyasalara rağmen altının onsu 1971'den günümüze kadar yaklaşık 50 kat yükselmiş durumda arkadaşlar. 1971'de 35 dolar olan ons bugün 1700 dolarlar seviyesinde ki tarihi zirvelerinde biliyorsunuz 2075 dolardı. Burada vurgulamaya çalıştığımız şey altının uzun dönemli döngüsel hareketler yaptığı gerçeğini ortaya koymak. 2011-2015 yılları arasındaki ayı piyasasında altının onsu 1050 dolara kadar düştü. 2015'ten itibaren de bir yükseliş trendi başladı. Bu yükseliş trendi biliyorsunuz geçtiğimiz yıl 2075 dolara kadar varan bir trend. Ama buraya baktığımızda bile iki katına bile çıkmadığını görüyoruz. Şu anki seviyesine baktığımızda da 1050 dolara göre %65-70 seviyesinde bir getiri söz konusu. Geçmişle kıyasladığımızda yeni bir döngüsel hareketin başladığı ve bunun henüz başında olduğumuz görülüyor. Elbette ki tarih her zaman tekerrür etmez ama kararlarımızı alırken bilgiye dayalı geçmişte neler yaşandığına bakarak bir öngörü oluşturmak bize fayda sağlar. Bu yüzden bu bilgileri sizlerle net bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Ekonomilere baktığımızda ise şunu özellikle savunduğumu ifade etmek isterim. Ekonomiler V şeklinde toparlanamayacak. Çünkü sadece bir ekonomik kriz yaşanmıyor dünyada. Pandemiyle birlikte oluşan sosyal bir dönüşüm söz konusu. İş yapış modellerindeki dönüşüm çok net ortada. Birçok sektörün ortadan kalkacağı, öleceği ya da daralacağı malum. Buna bağlı olarak pandemi nedeniyle kapanan birçok işletme bir daha ticari hayata dönemeyecekler. Bazıları küçülerek dönecek ve buralarda çalışan insanlar da ya tekrar işlerine dönemeyecek ya da o firmalar daha az personelle işlerine devam edecekler. Bu da pandemi öncesi dönemdeki istihdamı aynı şekilde bize sağlayamayacak. Bu bunu gösteriyor. Piyasalar şu anda bu gerçekleri reddediyor ve aşırı likidite ve düşük faiz oranları nedeniyle borsalar rally yapmaya devam ediyor veya yukarı seviyelerde tutunmaya çalışıyor. Ama bu gerçekler piyasalar tarafından algılanmaya başlandığında büyük çöküşler yaşanacak. Bunun zamanını net bir şekilde söylemek çok zor. Ama olması kaçınılmaz. Demin de söylediğim gibi unutmayalım ki hissesenedi piyasasını ayakta tutan tek şey yüksek likidite ve düşük faiz ortamı. Enflasyon oluşmaya başlar ve faiz artırımları gelirse ya da faiz artırımı beklentileri ortaya çıkmaya başlarsa o zaman dikkatli olun. Hele ki ABD'de bir faiz artırımı olması olasılığı bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için son derece yıkıcı olacak. Bir de ülkemiz özelindeki gibi yüksek döviz ihtiyacı, yüksek enflasyon, yüksek cari açık ve negatif rezerv problemleri düşünüldüğünde sonuç çok daha yıkıcı olabilir. Burada asıl mesele her zaman söylediğimiz gibi günübirlik çözümler üretmek yerine kalıcı, yapısal, istikrarlı, öngörülebilir, belirli politikalarla ekonomiyi idare etmekten geçiyor. Bunlar yapıldığında sonuç vermeye başlayacaktır. Aksi takdirde zaten yüksek kırılganlıkları olan bir ekonomi daha da büyük problemlerle karşı karşıya kalacak. Burada yapmaya çalıştığım şey sizleri bilgilendirmek. Yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım kararları alacaksanız mutlaka uzmanlardan, aracı kurumlardan ve bu işi profesyonelce yapan kurum ve kuruluşlardan destek almalısınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.